Bugün Minecraft'ın en kaotik modunda oyunu bitirmeye çalışacağım. Her otuz saniyede bir ok yağmuru, kasırga ya da dünyada rastgele bir yere ışınlanmak gibi felaketler yaşanıyor. Ama sadece kötü şeyler değil, bazen fazladan bir kalp kazanabiliyoruz veya envanterimizdeki bir eşya büyüleniyor. Tabi bağlanma laneti gelirse işler değişir. Tamamen şansımıza bağlı. Bakalım bu bitmek bilmeyen kaosun içinde Ender Ejderhası'nı yenip oyunu bitirebilecek miyiz? Ve kaos başladı. Çölde doğmuşuz. Yakınlarda da hiçbir şey yok. Hemen bir tane ağaç falan bulmamız gerekiyor. Yüzerek buradan gidebiliriz. Tamamdır, şu ileride iki üç tane çöl ağacı var. Bu arada ilk kaosumuzun yüklenmesine çok az kaldı. Bakalım ne gelecek. Umarım başlangıçta birazcık bize hazır. Aa, at verdi. Gerçekten acıdı. Sadık bir dost diyor. Sanırım öncelikle bunu evcilleştirmemiz gerekiyor. Evcilleşir misin? Ne olur. Hah, tamamdır, evcilleşti. Best friend forever. Oyunun sonuna kadar en iyi arkadaşımız olacak umarım. Ve ikinci kaosumuz da yükleniyor. O zaman çok hızlı akıyor. Şuradan ağaç kırmaya başlayayım ben. Rastgele bir eşyanı büyüle. Hiç eşyam yoktu ki. Boşa gitti. Ne oluyor? Quick fall abi sonsuz görüş açısını aldı. Neyse sonsuza kadar durmayacak. Bir süresi var orada. Böyle nasıl at süreceğim? F beşte süreyim diyeceğim. Zoom da attırmıyor. Midem bulanmaya başladı. Ben olduğum yerde duracağım bitene kadar. Daha biri bitmeden diğeri yükleniyor. Ne oldu? Tüm oyuncuları iyileştir. Teşekkürler, canım gitmemişti. Fazlasıyla odunumuz var. Yakınımızda mesa varmış. Aa, mesada mineshaft bulabiliriz aslında. Kötü bağlantı mı? Kötü bağlantı diye bir şey verdi. İnternetim çok kötü. Dona dona gidiyorum. Bak yine arkaya fırlattı. Atımın üzerinden atmaz mısın beni? Ne olur. İnternet çok kötü şu anda. Çok garip bir şey geldi. Baktığım her şeyi kazıyor. Yanımızda da ağaç falan yok ki. Bedava kazma yapamayız. Şurada bir tane çöl çeşmesi var. Tamamdır, yakınımızda bir tane çöl köyü var. Hemen şuraya doğru koşalım. Bu arada atım geride kaldı internet yüzünden. Demek ki oyunun sonuna kadar yakın arkadaşımız olamayacakmış. Bu arada yeni bir tane daha yükleniyor. Ultra zoom dedi. Hiçbir şey görmüyorum. Bir tane köy olduğunu söylemiştim. Bakın artık siz de yakından görebiliyorsunuz. Önüme baksam iyi olacak. Önümü de göremiyorum ki. Eğilmeye zorla geldi şimdi de. Eğilerek gidiyoruz. Gerçekten çok zor ve oyunun başındayız. Bu şekilde nasıl oyunu bitireceğim hiçbir fikrim yok. Hareket edebilir miyim ne olur? Kaotik mod gitgide zorlaşacak. Patlamalar olabilir. Bizi havaya fırlatabilir. O yüzden birkaç tane eşya yapmamız gerekiyor. Mesela su kovası. M L G yapmak zorunda kalabiliriz. Nether'da kullanmak için bir tane de saman balyası alabiliriz. O da iyi olur. Şimdi de baktığım her şey cam oluyor. X-ray gibi düşünebiliriz. Şurada sürüyle saman balyası var. Sakın onlara bakmayayım, cama dönüşürler. Öncelikle bir hemen kendimize eşya yapalım. Ben eşya yapmayı unuttum. Arada sıra eşyaları büyülüyor. Ne oldu? Lav yerleştir diyor. Altıma lav yerleştirdi ya. Umarım patlama falan olmaz. Madene gidiyorum çünkü. Macera modu mu? Ya hiçbir şey kıramıyorum. Madene gideceğim dedim. Oyun benim sınırlarımı zorluyor. Dinliyor mu acaba beni? Ne yapalım? Biz de köyü keşfedelim macera modu bitene kadar. Şurada Iron Golem varmış. Burada niye bu kadar fazla köylü var? Hiper yavaşlık diye bir şey verdi ama macera modu bitti. Neyse ki saman balyalarının yanındaydım. Hemen şuradan yemek stoğumuzu yapalım biz. Fırtınalı hava başlattı. Oğlum çok fazla esiyor. Şu eve girebilir miyim? Evin girişi nerede? Hala çok yavaşım. Ah, sonunda bitti. Her şey yanıyor. Lan sürüyle köylü vardı. Cadıya dönüştüler. Saman balyalarım yanıyor. Hayır. Daha yemek stoğumu bitirmemiştim. Benim buradan gitme zamanım gelmiş. Şurada Iron Golem vardı. Bu büyücüler öldürmez mi o? Aynen. Vur aslanım vur. Abim senin tarafındayım. Ben de yumruk atacağım bunlara. Şuna bak, Sürüyle redstone düşürmüş, zehirlendik. Gerçekten Minecraft'ın en kaotik modu derken şaka yapmıyordum. Videoya başlayalı beş dakika falan oluyor. Bu nasıl bir şans böyle? Kum kayması diye bir şey çıktı ve biz çöldeyiz. Kumun üzerinde durdukça yere batıyoruz. Fırtına başladı diye husklar da doğdu. Bizim acilen madene gitmemiz gerekiyor. Tough Blaze mi? Dünyaya Blaze çıkarttık bir tane. İki buçuk kalbim var. Ne olur vurma. Aa dur. Bence bizim bir kayık yapıp buradan gitme zamanımız geldi. Çöllerden hayır yok. Koş gidelim artık buradan. Oyuncu hız efekti ver. Of be, sonunda güzel bir şey geldi. Hız efekti tekneyi etkiliyor mu acaba? Aa, ne oldu? Yakındaki bir canlıyı sür diyor. Ahtapot, gerçekten mürekkep balığı mı varmış yakında? Boğulacağım. Teknemi kaybettim. Gerçekten delireceğim. Teknem nerede? Aa, şuradaymış. Tamam. Şuna binip devam etmemiz gerekiyor. Ve yeni kaosumuz da geldi. Ne geldi? Ne olur güzel bir şey gel. Saldırmak yasak. Sıkıntı yok. Suyun içindeyiz. Saldırmama gerek yok zaten hiçbir şeye. İleride ağaç görüyorum. Sonunda ağaç görüyorum. Çiçek görüyorum. Umarım küçük bir ada değildir orası. Drop multiplier diye bir şey getirdi. E, yani kırdığımız şeylerden daha fazla düşecek. Hemen şuradan ağaç falan kazalım. Bir şey yapalım. Ya şu madende çıksa neler yapardık var ya. Bir odun kırdığımızda kaç tane? beş tane attı. Çüş. Gidip taş falan kazalım. Ben taşa varana kadar bitti ki. Ne oluyor ne oluyor? Bir şey çan çalıyor. Sanırım sıkıntı yok. Sadece çan çalıyorlar da kulaklarım ağrıdı. Envanterimdeki tüm eşyaları yere attı. Envanterimde boşalt görevi geldi çünkü. Umarım bu görev Nether'da falan gelmez. Eşyalarımın lava düştüğünü düşünsenize. Ben düşünmek bile istemiyorum. Aa, kalp ekle görevi geldi. Artık bir tane daha kalbimiz var. Bundan birkaç tane daha gelirse acaba stackleniyor mu? Şurada mağara mı var? Oh be, sonunda hemen şu mağaraya inelim. Abi, yardım, W tuşum sıkıştı görevi geldi. Sadece yürüyebiliyorum. Ya madene ineceğim zaman mı gelir böyle saçma şeyler ya? Eğer bir bloğun yanında eğilirsem aşağıya düşmem. Tamam, bu görev bitene kadar burada saklanacağım. Şurada bir tane kömür var. Onu almam gerekiyor da yerimde duramıyorum. Bir dur. Ah, sonunda bitti. Sürekli interaksiyon diye bir şey geldi. Bu interaksiyon sandık açma, crafting table açma falan gibi bir şey. O yüzden hiçbir şeye bakmamam lazım o tarz. Yakındaki canlıları patlat geldi. Bir şey patladı. Yakınımda canlı yoktu ki. Hemen aşağımda bir şey varmış sanırım. O patladı. Ne oluyor? Aa, korktum bir an. Yürüdüğüm yerler ateşe veriliyor ama biz etkilenmiyoruz bundan. Tamam, sıkıntı yok. Güzel, yolumuzu aydınlatıyor. Sadece önümü göremiyorum. O sıkıntı birazcık. Yine quicksand geldi. Altımdaki şeyler gidiyor. Aslında bir dakika, böyle otomatik olarak madene inebiliriz. Ben neden alev aldım şu anda? Ne olur patlamalı falan bir şey olmasın. Şurada demirlerim ısınıyor. Patlayıcı kazma mı? Patlayıcı bir şey olmasın dedim. Gelen şeye bak. Birazcık uzakta denesem bunu. Aa tamam. Sadece patlama yapıyormuş. Patlama bize de vuruyor. Çok büyük bir patlama yaptığını söyleyemem. Ha, sadece madenler patlıyor. Taşlar değil. Kömürler de patlıyor. Oo, bayağı iyiymiş o zaman. Tamamdır, demir kazmamızı yaptık. Bir tane de kalkan yapalım. Çok ihtiyacımız olacak gibi duruyor. Bu slime sesleri nereden geliyor? Slime piramit diye bir görev geldi ve slime sesleri geldi ve yok oldular. Ne olduğunu anlamadım. Sorgulamak da istemiyorum. Şimdiki görevimiz daha büyük bir maden bulmak. Mobları ters çevir diyor. Biz de mi ters döndük lan? Ters döndüm. Ayaklarım. Ayaklarımı zoom atabiliyorum artık. Oğlum bu tip ne? Ne yapıyorum ben ya? Şu redstone'ları kır, bir tane maden bulmamız lazım. Yine çan çalıyor, yeter artık. Büyünü kaybettin mi? Büyü, büyümü Ne? Ne alaka ya? Sanırım boş bir görevmiş. Boş bir görevle atlatabildik. Bu maden niye bu kadar bomboş? Hiçbir şey yok. O elmas çıktı. Let's go. İlk elmasımızı bulduk. Ok yağmuru mu? Allah'tan madendeyiz Creeper. Bir kalbim var, bir kalbim var. Gerçekten iyi ki de madendeyiz. Yukarıda olsak büyük bir ok yağmuruna tutulacaktık. Açlığı yok et. Aa, açlık barımı doldurdu. Eyvallah. Bu arada sürüyle elmas daha bulduk. O ses neydi? Saldırmak yasak diyor. Madenleri kazamıyorum ki böyle. Neyse o sırada biz de topladığımız şeyleri ısıtalım. altı tane elmasımız var. Bir tane kazma her türlü yapacağım. Çok ihtiyacım var bu kazmaya. Kalan üç tane ile de kılıç yapalım. Ne yapalım? Bu arada unutmadan birkaç tane kova yapalım. Yukarıya çıktığımızda büyük ihtimalle beni havaya falan atmaya başlayacak. Elimdeki kazma nereye gitti? Envanterimi karıştırmış. Kafama ekmek falan taktı. Çarpılacağım. Çıkart şunu. Ayaklarımda elmas kılıç var. Ne hoş. Bir daha benim envanter düzenimi bozma. Benim elim ayağım titriyor öyle. Yarım kalbim var. Çok dikkatli olmam gerekiyor. Şuradan iki tane su alayım. Tamam, teşekkürler. Aa, evcil kedi doğurdu. Artık kedimiz var. E tamam, takip et bakalım bizi. Şimdi üstümüze birkaç tane zırh yapalım. Sonrasında bu çölde bir tane lava havuzu bulup Nether'a gidebiliriz bence artık. Şu tipe bakın nasıl takip ediyor beni. Oyundaki sesleri düşürdü. Artık her şey çok ağır geliyor. Şunu kıralım bakalım. Şu sese bakın. Kediye vursam nasıl olacak? Özür dilerim, bir kere vuracağım. Mo <laughs> sese bakın. Aa, şu ileride piramit görüyorum. Kedi mi miyavladı yoksa inek mi öyle? O ses ne öyle ya? Rastgele bir eşyanın lanetle geldi. Neyim lanetlendi? Kalkanıma kaybolma laneti geldi. Neyse en azından elmas kazmam veya elmas kılıcıma bir şey gelmedi. Yine ok yağmuru. Dur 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 dur. Piramidin içine girmem lazım. Umarım piramidin içinde patlamalı. Creeper ne yapıyorsun oğlum, korktum. Kedi kaçır şu Creeper'ı. Creeper'lar kedilerden korkar. Fun fact. Ama bunu öldürelim çünkü kafamıza atlama ihtimali var. Öl. Ah tamamdır. Bu arada kaosun gelmesine çok yakın. Aşağı inmeden önce şurada kaosun gelmesini bekleyeceğim. Patlama falan olur, lootlar yok olur, ağlarım. Rastgele bir eşyanın büyüle geldi. Ne büyülendi? Abi yine kalkanıma geldi. Kırılmazlık üç geldi şimdi de. Kalkanımız bu mod tarafından bayağı seviliyor. Kaosun gelmesine çok az zaman kaldı. En azından şu T N T'leri kırayım. Olası bir patlamada havaya uçmayalım. Ne gelecek, ne gelecek? Ah tamamdır, yine ateş şeyi geldi. Ateş T N T'leri aktive eder miydi acaba? İyi ki de kırmışız. Şurada zümrütler varmış. Alalım, ne olur ne olmaz kullanırız belki. Oradan çıkar mısın kedicik? Senin yüzünden sandığı açamıyorum. Yanıyorum, önümü göremiyorum. Şuradan en şuradan sandığı açacağım. İçinde de hiçbir şey yokmuş ki. Aa, kalp ekle geldi yine. Bir tane daha kalbimiz var. Gerçekten iğrenç lootlar çıktı ya. Bu kadar kötü olduğunu bilsem inmezdim buraya. Ne oldu? Neye öldüm? Yakındaki bir canlıyı sürü geldi. Ve kedimi sürmeye çalıştım sanırım, duvara sıkışıp öldüm. Harika. En azından yakın bir yerdeydik de hemen gelebildik. Oyuncuya direnç efekti verildi. Eyvallah. Sinematik kamera geldi. Ne oluyor? Belgesel mi çekiyoruz? Kendime bakayım da kendime edit yapayım bari, ne yapayım? Lava havuzu bulmamız gerekiyor. Çok ciddi bir görev. Bu tehlikeli görevde daha önce yirmi beşe yakın tavuk kaybettik. Umarım sonumuz onlar gibi olmaz. Bir şeyler yesek iyi olur geldi ve açlık barımın hepsini yok etti. Açlıktan canım gidiyor. Phantom ordusu diye bir şey geldi. Allah'tan sabah da yanıyorlar. Ama bunlar sabah olsa da gerçekten çok sinir bozucu canlılar. Bu başlangıçtaki köy değil mi ya? Ben dönüp dolaşıp yine buraya mı geldim? Mouse'um kendi kendine dönüyor. Mouse drifting diye bir şey geldi. Beyblade'e dönüştük yine. Sürekli sağa kırmam gerekiyor mouse'umu şu anda. Şu an mouse'dan elimi çektim. üç yüz altmış atıyor. Aa, şurada maden var. Dikkat.
O yine patlayıcı kazma geldi. Dönerek gidiyoruz yine Mevlana gibi ama en azından patlatabiliriz etrafı. Sonunda lav havuzunu da bulduk. Piramidin yanındaymış. Ben buraya bakmadım mı ya? Tamam, lavları patlatmayalım. Burada bir tane portal yapmamız lazım. Bilirsiniz portal yapmakta çok iyiyim. Hemen şunu yapalım. E şöyle bir görev gelse, Nether portalı kendiliğinden oluşsa falan. Aa düşme aa, bloklar daha fazla düşüyor şimdi. Hemen obsidyen kazalım. Kaç tane düştü? beş tane. iki tane daha kazabilirsem yeter. Çok az zamanı kaldı sağ üstte. Hadi ne olur yetiş. Yetiş. Bir tane daha kazabildim. Üçüncüyü sanırım çıkartamayacağız. Ne oldu? Yolculuk aya mı? Oğlum aşağıda hiçbir şey yok. Su var şurada, oraya da yetişemem. Sanırım M L G yanmamız gerekiyor. Tamam e, yapabilir miyim bunu? Yaparım. Hadi let's go. Geliyor geliyor. Koymam lazım. Koy. Şey e, M L G'de çok iyi değilim. Ko- bir şey oldu. Herobrine Removed diye bir şey geldi. Ekranım karardı. Sesler geliyor. Şu ne? Ha cadıymış. Korktum bir anda. Bir yerden Herobrine çıkmayacak değil mi? Ne olur çıkmasın. Oğlum bu sesler ne? Lava havuzu şu tarafta mıydı? Ne oldu? D V D Screen Saver diye bir şey geldi. Sadece D V D yazısının olduğu kısımları görebiliyoruz. Hayatımda hiç bu şekilde portal yapmamıştım. Bir yerinde dur. Bizim kaç tane obsidyen var? on tane bence bize yeter. Şuraya bir tane. Orayı göremiyoruz ki. Oğlum önümü göremiyorum. Ben normal bir şekilde portal yapamıyorum. Bu şekilde nasıl yapayım? Ve şu şekilde tamamdır bence. Ne oluyor? Meteor yağmuru geldi. Allah'tan obsidyen patlamaya yok olan bir blok değil. Bir dakika, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Portalımızın içine girersek hasar yemeyiz çünkü obsidiyenden. Aa, bu portalı yaktı. Gördünüz mü? <laughs> Portalımı yaktı. Let's go. O uçurumun kenarında doğduk. Ve çok karanlık burası. Neden bu kadar karanlık? Ben niye görünmezim? Oyuncuları kör etmiş. Ben bir yemek yesem iyi olacak. Ghast var yanımızda da. Mod fazlasıyla kaotik değilmiş gibi Nether'da doğduğumuz yerde kaotik. Aa görünmeziz. Ghast bizi şu anda görmüyor. Ne oldu? R G B olduk. Bilirsiniz R G B şeyleri severim de. Daha önce hiç kendim R G B olmamıştım. Sanırım görünmezliğimiz bitti. Yakınımızda bazalt falan var mı? Düşük görüş mesafesi dedi. Gerçekten oyun nerede olduğumu ve ne yapacağımı anlıyor ve ona göre görev veriyor. Şimdi yakınımda ne bazalt var görebilirim, ne kale bulsam görebilirim. İğrenç bir şey bu ya. Allah'tan kısa sürdü. Yine mouse drifting geldi. Mouse'um dönerken nasıl Ghast'la kapışacağım? Oy tek attım. İyiyim ha. Bu arada ben yine çevirmiyorum şu an, mouse'um kendiliğinden dönüyor. Şurada Bastion mı var? Aynen Bastion var. Bakamıyorum ki mouse'um dönüp duruyor. Normalde Bastion'da takas yapmayı sevmem ama biz kaotik bir modda oynuyorsak Piglinler de bu kaotikliği çekecek. Gelin buraya. beş x daha hızlı mı? Kaos çok hızlı doluyor. Aa sürüyle rengarenk koyun. Bir tane daha doğdu. Oğlum çok hızlı kaoslar başlıyor. Ne yapacağım? Aşağı atlayamam ki. Ben sanırım bu sefer burada bekleyeceğim. Aa bizi Nether'ın üstüne mi çıkarttı? Bu illegal değil mi ya? Bu arada piyon mod diye bir şey geldi. Hareket edemiyorum. Ne oluyor şu anda? Sadece zıplayabiliyorum. Sonunda hareket etmeye başlayabildim. Aşağıda bir blok görüyorum. Sanırım gerçekten bizi Nether'ın üstüne atmış ama orada katman kayasını kırmış görebiliyorum. Bu sefer yapacağız M L G'yi.
Bir dakika, M L G yapamayız ki. Burası nedir? Su kovası çalışmaz. Rastgele bir eşyanın büyüle geldi yine. Neyin büyülendi? Evet, ne güzel. Tahta kazmama tamir geldi. Ne güzel, ne güzel. Sonunda bir tane bazalt bulabildik. Hemen şuraya girelim. Kale bulalım diyecektim. Kalenin üzerine çıktım. Bu arada uçuş zamanı diye bir görev geldi ama tut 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 tut, beni aşağı ittiriyor. Hog Rider diye bir görev geldi. Hiç zamanı değil şu anda Hog Rider sürmenin. Bir de Fortress'te kaotik şeylerle uğraşamam. O yüzden hemen Blaze'leri toplayıp buradan uzamayı planlıyorum. Patlayıcı kazma geldi. Acaba vursam patlar mı bu da? Patlamadı. Kalp ekle. Aa, iki tane artı kalbimiz oldu. O kadar kalbimiz yok ki şu anda, belli olmuyorlar. Bu arada stacklenebiliyor mu diye sormuştum oyunun başında. Gerçekten stacklenebiliyormuş. Güzel özellik. İlk Blaze çubuğumuz hayırlı olsun. Neden alamıyorum? Çünkü envanterim dolu. Kıyafet çıkartmak yasak diye bir görev geldi. Zaten benim zırhım bir şeyim yok ki. Şu anda çırılçıplağız. Yine Quicksand. Hayır hayır, aşağımız lav. Quicksand olmaz. Olmaz. Bir gün gidin. Aşağı düşeceğim. Magma bloklara hiç zamanı değil. Siz lavda yürüyebiliyorsunuz ama ben yürüyemiyorum. Acilen spawner bulmam gerekiyor. Bir tane daha Blaze çubuğu düşürdük. Ah, sonunda Quicksand bitti. O bitti ama yenisi başlıyor. Yine mi çan? Gerçekten yine mi çan? Blaze çubuğum düştü.
Taksi lazımdır abi.
Nereye geldim yine? Başlangıca T P mi? Nether'ın T P... Ne oluyor? Fake T P mi? Aklımı aldı ya. Nether'da başlangıç neresi? Hala çan çalıyor. Delireceğim. Başlangıca T P dediğine umarım fake T P'dir. Umarım fake T P'dir. Geri T P'le beni. Beni geri T P'lemeyecek misin? Neredeyiz biz şimdi? Fake T P'dir zannetmiştim. Değilmiş. Gerçekten başlangıca geldik. Başlangıç dediği şey tam olarak ne ki? Nereye düşeceğim? Umarım lav falan çıkmaz. Tamamdır, lav çıkmadı. Aa, portal. Portalın burası mı başlangıç oluyormuş? Bu arada kale bulmuştuk. O da gitti. Ne güzel. Şimdi ben nasıl geri bulacağım orayı? Ne oldu? La yolda yürüyordum. Bir kaos geldi. Bak ne şey, gaz tükürüyor. Renkleri değiştirdi. Her şey piksel görüyorum. Minecraft'ta daha da piksel yapamazsın. Nerede olduğumu bilmiyorum ki. Lava falan düşeceğim şimdi. Tamam. Sanırım Ghast'ın görüşünden çıktık. Bu görüntü gidene kadar olduğum yerde bekleyeceğim.
A few moments later.
Tamamdır, son anda bitti. Shuffle inventory. Inventory'mi karıştırdı yine. Kafamda cam şişe var. Bir şey diyeceğim. Sanırım burasıydı. Aynen burası. Ben şuradan zıplaya zıplaya karşıya geçtim. Bazalt şurada. Hala çan çalıyor. Bu çanlar yok olmak bilmiyor mu ya? Bu arada burada spawner varmış da madenci yorgunluğumuz var. Savaşı etkiler mi bu? Spawn T N T mi? Hayır. Spawner. Oh tamam. Spawner patlatmadı Allah'tan. Hadi beş. beş tane. iki üç tane daha çıksa yeter. Gideceğim sonra. Şu çanlar nereden çalıyor? Bak şunun içinden çalıyor. Kıramayayım diye etrafını obsidyenle kapatmış ya. Arı, arı, kızgın arılar çıkarttı. Hayır. Hayır. Blaze'ler yetiyor zaten. Bir de kızgın arılarla uğraşamam. Arkamdan uçuyor hala. Dikey kamera tamam, bu çok sıkıntı değil. Short izliyor gibi düşünün. Tamamdır, yedi tane blaze çubuğu oldu. Artık buradan gidebiliriz. Ne oluyor? Slime overload dedi. Ve oyun komutlarından bir şey değiştirdi. Ne yaptı anlamıyorum şu anda. Düşük yer çekimi diye bir şey geldi. Zıpladığımda aydaymışız gibi şu anda. Zaten ruh kumlarının üzerinde fazlasıyla yavaş gidiyordum. Bir de yer çekimi gitti. Daha da yavaşladım. Dan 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 dan. Neyse ki yer çekimi yavaş da düşüp ölmeyeceğim. Oyuncuya başlangıç paketi ver dedi. Hani başlangıç paketim nerede? Envanterime mi geldi? E hiçbir şey vermedi bana bu. Normalde Bastion'dan takas yapacaktım ama yakında bir mavi orman buldum. O yüzden hemen buradan Enderman'leri keserek Ender incilerini de aradan çıkartalım. Hiper hız geldi. Tam Zamanında geldi var ya, iki saniyede tüm endermenleri toplarım şimdi. Tabi şuradan zıplayabilirsem, daha buradan zıplayamıyorum. Tamam, başardım. on dört tane bence yeter bize. Bu arada bize başlangıç kiti vermiş. Sürüyle demir eşya var, hiç fark etmemiştim. Oğlum buraya ne olmuş? iki saniye envanterime bakıyordum. Allah'tan endermenlerle kapışırken bu kadar saçma şeyler çıkmadı da hızlıca toplayabildim. Por- Portalın yerini hatırlıyorum. Eve dönelim diyecektim. Beni eve döndürdü. Rastgele bir yere T P demişti. Fake T P'ye dönüştü. Şimdi başka bir yere attı. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Bir yerimde durayım. Fake fake T P. Fake T P'nin de fake'i varmış. Ama Allah razı olsun yani. Ben üç saat o portala dönmek için uğraşacaktım. Direkt bizi dünyaya döndürdü. Ve şurada köy var. YouTuber şansı. Arkamdan ateş çıkıyor. Şu köye bir ateş götürelim. Force Field diye bir şey geldi. Hiçbir şey yanıma yaklaşamıyor. Iron Golem'i ittirebilecek kadar güçlü bir etki. Iron Golem'i köyden gönderiyorum. Aa, Iron Golem silindi zannettim. Her şey görünmez olsun görevi gelmiş. Tamam. Korktum bir anda. Aa, buna ben de dahilmişim. Ben de görünmezim. Aa, şurada bir tane ada uçuyor. Ana, onun arkasında da köy var. Harbi YouTuber şansı işte bak bu. Koskoca köyde beş tane saman balyası olduğu için şu karşıdaki köye gidelim. Oradan saman balyalarını toplayıp artık Ender gözlerimizi yapıp yolumuza koyulabiliriz. Dead Side diye bir şey geldi. Baktığım her şey ölüyor. Ender Dragon'la kapışırken bu gelirse var ya harika olur. Bayağı da güçlü ha. iki üç vuruş yapıyor ve ölüyor her şey. Peki kendime baksam? Tamam, kendime hasar vermiyormuşum. Güzel. Sadık dost geldi yine. O kadar iyi bir zamanda geldin ki hemen şuna binelim. Ender gözleriyle portal ararken çok işimize yarar bu. Aa, bu arada bir kalbi varmış. Oyunun başında gelen atın da bir kalbi var mıydı? Hiç dikkat etmedim. Tavuk yağmuru görevi geldi. Gökten tavuklar yağıyor. Akraba buluşması. Ve bu köyde de birazcık saman balyası varmış. Şunları toplayıp artık gerçekten yola koyulabiliriz. Mağaranın bu tarafını gösteriyordu ve cam görüşü geldi. Artık X-ray gibi her yeri görebiliriz. Umarım önümüzde çıkar da sadece baktığım ilk bloğu dönüştürüyor. X-ray gibi kullanacaktım ya. Bu arada hala buraya mı gidiyoruz? Aynen şu tarafı gösteriyor. Şurayı kırarak devam edelim. Camları kırmak taştan daha zor. Ne, lan ne oluyor? Durun durun. Bana nereden geldi bu güç? Aa, hattap geldi. La boğuluyorum, dur. Şu an hattap sırası değil. Biz dragon öldürmeye gidiyoruz. Sonunda bulabildik. Umarım odayı da bu hızla bulabilirim. Bir şeyler yesek gerçekten iyi olur. Baya karnımız acıktı. Şurada spawner mı gördüm ben? Spawner karşıdaymış. Burayı kıldığı için buradan düzgün bir şekilde geçememiştim az önce. Silverfish'lerin bizi bekleme şekline bak. Allah'ım yürüyün gidin bir ya. Hemen şu spawner'ı kıralım. Allah'tan kaos yeniden yüklendi. Aa, evcil kedi doğurduk. Ender Dragon'la kapışmaya giderken kedimiz var artık. Hemen portalımızı açalım ve kaosu end'e sürükleyelim. Ve end'imize geliyoruz. Üçüncü şahıs kameraya zorla diyor. Harika. Öyle bir zamanda zorladı ki beni. Aa, ejdere bakın. Bakamıyorsunuz şu anda, zoom atamıyorum çünkü. Kanatları falan parlıyor. Şöyle göstereyim. Kenardan gözüküyor. Sakalı mı var onun? Rastgele zırhlar geldi ve eğilme geldi. Şimdi de ok yağmuru geldi. Bir yere mi geçsem? Hareket edemiyorum ki. Aa, bir dakika. Üçüncü şahıs artık değiştirebiliyormuşum. Bunu unuttum. Bu oklar kuleleri patlatır mı? Sanırım çok düşük bir şansla üzerine gelirse patlatabilir de o şans bende ne gezer? Ejder tükürme. Şu anda koşamıyorum. Aa, Cam görüşü. Kulelere baksam belki end kristallerini cama çevirir. Bunda çalışmadı. Şunda çalışsa çok yukarıdalar, göremiyorum ki. Bu arada hayır, end kristallerini cama çevirmiyormuş. Ha, X-ray geldi. Bir anda altımdaki blokları sildi zannettim. Madene indiğimde böyle şeyler gelmez. End'e geldik diye geliyor. Enderman'ler durun. Şuraya su bırakmıştım. Oraya koşmam lazım. İlk kulemizi patlatabildik sonunda. Bir şekilde buradaki tüm kuleleri patlatmam lazım. Lan siz buraya da mı gelebiliyorsunuz? Durun. Bu kuleyi de patlatalım. Sonrasında hemen yanındakine geçersek bitiyor sanırım. Aa, şurada bir tane de kafesli varmış. Son kuleyi patlatacaktım. Gelen şeye bak. Ben şimdi nasıl önümü göreceğim? Umarım kendimi patlatmam yanlışlıkla. Tamamdır, kendimizi patlatmadık, bu da bir şey. Tüm kuleleri patlattım mı göremiyorum ki. Sanırım şurada bir tane daha var. Aynen. Bir kalbim var ve baktığım her şey yok oluyor şu anda. Şu demir parmaklıkları kırsam kendime şuradan bir merdiven oluşturabilirim belki. Nasıl end kristali de kırılmıyor? Şu an void bakışım var. Boşluk bakışı yani. Hadi ne olur kırıl, patla bir şey ol. Ters çevrilmiş kontroller diyor. Sağa çevirdiğimde sola, W'ye bastığımda geriye gidiyor. Benim beynim şu anda bunu kaldıramaz. Köşeye geçip yemek yiyeceğim sadece. Ve son kulemizi patlatacakken sinematik kamera geldi. Çok yavaş hareket ediyorum. Şunu bir patlatabilir miyim? Sinematik çekimde patlatacağım. Ve son kulemizi de patlattık. Şimdi aşağı inebilir miyim? Çok yavaş hareket ediyor. Az önceki gelen şeyin tam tersi geldi. Artık sesler daha yüksek. Şu ejderin sesine bakın. Bu da miyavlıyor gibi geliyor şimdi. Aa, slime piramidi geldi. Lan ejdere saldırsam var ya çok güzel olmaz mı? Bana saldırıyor. Bana saldırıyor. Böyle ne geziyor burada? Seni kim getirdi buraya? Oyu ejder slime'ı bir koydu dağıldı. Bir de üzerine ok yağmuru başladı. O da slime'ları öldürüyor. Sonunda kaos modu benim işime yarayacak bir şeyler yapmaya başladı. Ne oluyor oğlum? Enderman önümden geçmiş, korktum. Her şey görünmez oldu. Aa bakın gözleri gözüküyor. Sanırım öldürdük çıkan sese bakarsak. Baktığımızda can götürme şeyi geldi. Ejder'e baksak. Aa vuruyor. Kaç vuruyor? Bayağı da fazla vuruyor. Yayım yok diye üzülüyordum. Gelen şeye bak ya. Çok mutluyum. En azından yarı cana kadar indireyim. Çok az bir zamanımız kaldı. Enderman vurma. Tüm mobları havaya uçur geldi. Gösteremedim. O sırada yemek yemekle meşguldüm de ejder bizi öyle bir havaya attı ki. La ben vurmadım, ejder vurdu. Bunlar da her şeye bana saldırıyorlar ya. Ejder sonunda aşağıya indi. Bu arada bakmamıştım. Baya havalı gözüküyor. Tavuk yağmuru başladı. Akrabalar gelin, ejderi öldürmemiz lazım. Beyblade geldi. Ejder dönüyor. Neresine vuracağım ben bunu şimdi? Oğlum vuracak bir yeri yok. Hah tamamdır. Ana gövdeye vurmam lazım. Beyblade'i gitti ama artık eğiliyorum. Eğilirken vurmak birazcık zor. Hadi kalkmadan öldüreceğim. Yeni bir kaos yüklenmeden öldürmem gerekiyor artık. Ve son vuruş. Sonunda tavuk kardeşler kazandık. bin dokuz yüz elli efekti geldi. Her şey siyah beyaz oldu. O zaman siyah beyaz bir kapanış yapalım. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videodan haberdar olmak için zile de basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.